Merhabalar, ben Şeyma İrem Uçar. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık son sınıf öğrencisiyim. Basketbol severler için bir tutku haline gelmiş olan NBA hakkında sizlere bilgi vereceğim. NBA, Ulusal Basketbol Birliği, dünya çapında en prestijli basketbol ligi olarak kabul edilir. 1946 yılında kurulan NBA, bugüne kadar basketbolun gelişimine büyük katkılar sağlamış ve dünyanın dört bir yanına basketbol oyuncuları ve takımları için en büyük hedef olmuştur. NBA'in tarihi birçok unutulmaz an ve efsanevi oyuncuyla doludur. Özellikle 1980'ler ve 1990'lar NBA'in altın çağını yaşadığı yıllardır. Michael Jordan, Larry Bird, Kobe Bryant, LeBron James gibi oyuncular bu dönemde adlarını tarihe altın harflerle yazdırmışlardır. NBA 30 takımdan oluşan bir ligdir. Bu takımlar Doğu Konferansı ve Batı Konferansı olmak üzere iki ana konferansa ayrılmıştır. Her konferans 3 ana bölüme ayrılmıştır. NBA sezonu genellikle Ekim ayında başlar ve Haziran ayında sona ermektedir. NBA sezonu her takımın birbiriyle maç yaptığı normal sezon ve konferans şampiyonlarını belirlemek için yapılan play-off aşamalarından oluşmaktadır. Play-off'lar sonunda her konferansın şampiyonu karşı karşıya gelir ve şampiyon takımı belirlemek için NBA finalleri oynanmaktadır. Bu final serisi 7 maçlık bir formatta oynanır ve kazanan takım şampiyon olmaktadır. NBA'in kültürel etkisine ve küresel etkisine bakacak olursak, NBA sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, dünya çapında büyük bir etkiye sahiptir. NBA oyuncuları 200'ün üzerinde ülkede yayınlanmakta ve milyarlarca insan tarafından izlenmektedir. Ayrıca NBA çeşitli uluslararası turnuvalar, Avrupa, Asya ve Afrika gibi düzenlenen maçlara ev sahipliği yapmaktadır. Küresel bir marka haline gelmektedir NBA. NBA'in sosyal ve kültürel etkileri de oldukça fazladır. Sadece bir spor ligi olmanın ötesinde sosyal ve kültürel açıdan büyük bir etkiye sahiptir. NBA oyuncuları toplumsal sorunlara duyarlılıklarıyla bilinir ve sık sık sosyal adalet, ırkçılık karşıtı hareketler ve hayır işlerinde katılım göstermektedirler. Bu nedenle NBA sadece bir spor organizasyonu değil, toplumsal değişim ve farkındalık yaratan platform haline gelmiştir.
Sonuç olarak NBA yıllar içinde sadece basketbolun en prestijli ligi olmakla kalmayıp aynı zamanda dünya çapında büyük bir kültürel ve sosyal etki yaratmıştır. Tarihi efsaneleri, bugünün yıldız oyuncuları ve küresel etkisiyle NBA spor dünyasının önemli organizasyonlarından biri olarak yoluna devam etmektedir. Hem oyuncular hem de taraftarlar için sadece bir spor değil, bir yaşam tarzı haline gelmiştir. NBA ile ilgili vereceğim bilgiler bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.